Tweet atıyorsun. Ne diyorsun? Allah'ın düşmanı olan bir adama diyorsun ki Diyanet işlerini savunduğu için Doğu Perinçek kardeşime teşekkür ediyorum. Vallahi o adama, Cübbeli Ahmet'e hüccet vermiyoruz biz. Bu adam alim zaten. Bu adama neyin hüccetini vereceksin? Ama nefsinin alimi. Kitabın alimi değil kardeş. Saltanatının alimi.
Eviniz var, havuzlu bir villa. Hep diyorlar ki işte hoca herkese aman alçak gönüllü olun, lükse kaçmayın, israfa kaçmayın diye ders veriyor ama kendisi havuzlu villada oturuyor. Bu eleştiride haklılık payı var mı? Yok.
Yok.
Niye yok?
Niye yok? Çünkü kimseden para toplayarak almadık.
Ben onun peşinden giden, şöyle iki elini başının arasına alıp her gün Kur'an'ın Arapçasını okuyarak kafasını aşağı yukarı sallayan, akli selim olan, biraz Allah'ın verdiği şu nimet, o nimeti şurada taşıyorsa, şöyle düşünüp bir Allah'ın kitabına bakıp bir de o tabi olduğu Cübbeli Ahmet'e bakıp yüzüne söyleyemiyorsa bile şöyle demesini bekliyorum. Ya Allah'tan kork be adam. Sen hiç mi Allah'ın kitabını okumuyorsun? Sen hiç mi Allah'ın ayetlerinden bir haber değilsin? Yani Allah Azze ve Celle kafirleri, müşrikleri ve Müslimleri bu kadar birbirinden beraat ettirmişken sen nasıl olur da daha kendi dininizi tam anlamıyla yaşayamıyor, kendinize göre cemaatler oluşturmuş, dernekler kurmuşken bu adam cezaevinden çıkarken cemaat diye bir şey bırakmayacağız diye bu adama
Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız. Cumhuriyeti ayağa kaldıracağız.
senin inanmış olduğun İslam dinine göre bile nasıl bu adama kardeşim diyebiliyorsun? Ya bu zata tabi olanlar, nefsinizi, şu ilahlaştırdığınız nefsinizi şöyle bir kenara koyun. Ebu Haris söylüyor diye değil veya falan kişi söylüyor diye değil ya. Allah söylüyor diye kitabı okuyorsunuz. Kitaba bakın şöyle. Allah söylüyor. Allah'ın söylediğiyle bu adamın söylediğini bir cem edin bakayım. Sonra bu adama itiraz etmeniz gerekiyorsa itiraz edin. İman etmeniz gerekiyorsa iman edin. Deyin ki bu adama, sen ne diyorsun ya? Senin rengin belli değil. Sen bir gün Atatürk'e laf söylüyorsun.
Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez dediler. Bu lafları diyenler en büyük müşriklerdir. En büyük zındık ve kafirlerdir. Stalin'den de beter, Firavun'dan da beter. He? En büyük gavurlardan beter, Ebu Cehillerden beter kafirlerdir.
Sistemin başına başka biri geldi mi Atatürkçü olduğunda Atatürkçü oluyorsun.
Bu vatan onların, ecdadımızın fethettiği vatanlar, bize vatan yapmışlar. Mustafa Kemal de bunu kurtarmış. Bunu kurtarana nasıl düşman olacaksın? Yani o sonra bunu sevmemenin ne anlamı var? Yani o sonra bunu sevmemenin ne anlamı var? Yani o sonra bunu sevmemenin ne anlamı var?
Sistemin başındaki adam laf söyledi mi sen de söylüyorsun. Solcunun kanalına gidiyorsun, solcu oluyorsun. Sağcının kanalında sağcı oluyorsun. Ya arkadaş sen ne renk değiştiren bir adamsın. Rengi belli olmayan bir adamsın. İslam dini safların belli olduğu bir dindir. Vallahi sen Allah'ın dininden çok sadece saltanatını düşünen bir adamsın. Vallahi sen huzur içinde o paraları yiyemeyeceğim diye endişe içerisinde ve endişe duyan bir adamsın. Sen bir gün hapis yatmamak için Allah'ın dinini satabilecek bir adamsın. Sen bir gün sistem seninle kötü olmasın diye Allah'ın dinini satabilecek bir adamsın. Adam kalkmış hala diyor ki bu selefiler ya darbe olacak diyor, rüyamda gördüm diyor. Selefileri kaç defa uyardım diyor. Kapanması gerektiğini söylüyor. Vay seni selefiler kovalasın ya. Ya bu selefilerden niye bu kadar korkuyorsun sen?